Muhterem kardeşlerimiz, Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Cenab-ı Hakk'ın bizlere büyük bir lütfu, külli iradenin büyük bir lütfu. Cenab-ı Hak bizi 124 bin küsur peygamberin en yücesine ümmet kıldı. Meccanen. Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu. En büyük kitabına bizi muhatap kıldı. O da Cenab-ı Hakk'ın çok büyük bir lütfu. Bunlar meccanen. Cenab-ı Hak bazı geceleri, bazı gündüzleri de diğerlerinden faziletli kıldı. Cenab-ı Hak Adem oğlunu mükerrem yarattı. Adem Aleyhisselam'ı cennette yarattı. Bir imtihan sebebiyle insanoğlu dünyada imtihan görecek. Nefis ve iblis engelini bertaraf ederse Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı cennete döndürülecek. İçinde bulunduğumuz bu mübarek günlerde Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu, lütfu ilahisi. İnsan ruhu tekamül edecek. Bu tekamül neticesinde Cenab-ı Hakk'a yakın hale gelecek. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla cennete nail olacak. Ki cenneti anlayabilecek, ruhen derinleşecek. İbadetlerle, hamdle, şükürle, zikirle nefsani arzular köreltilecek, ruhani arzular, ruhani temayüller tekamül edecek. Kalp Cenab-ı Hakk'a yaklaşacak. Her ibadetin ayrı insan ruhuna gıdası ve insan ruhunu tekamül ettirmesi, kemale erdirmesi. İlk farz olan ibadet namaz ibadetidir. Hicretten 1,5 sene evvel farz olmuştur. Hicretten 1,5 sene sonra da oruç farz olmuştur. Namaz Cenab-ı Hakk'ın mülakat. Oruç insan ruhunun zarifleşmesi, merhametin artması, Allah'ın verdiği nimetlerin kadrini idrak etmesi.
Aynı sene içinde de zekat farz oldu. Bu merhamet, şefkat artması sebebiyle mülkün Allah'ın olduğu idraki içinde kulun olması, Allah'ın verdiği nimetleri Cenab-ı Hakk'a yaklaşabilmek için bir vasıta haline getirebilmesi. Okunan ayet, Cenab-ı Hak, ey iman eden, sizden evvelkilere de oruç farz olduğu gibi oruç tutmak size de farz kılındı. Yani oruç demek ki bütün insanlık için mecburi bir ibadet. Açlığı tadacak, nefsani arzular, şehvet vesaire köreltilecek ve ruh mesafe alacak. Cenab-ı Hak bu orucun bütün dinlerde olduğunu bildiriyor. Beni İsrail dininde vardı. Bu sonradan bu yalnız Aşure gününe tahsis edildi. Hristiyanlıkta vardı. O da zaman içinde pehrize döndürüldü. Fakat elhamdülillah bizler de ümmet-i Muhammed'de büyük bir heyecanla Ramazan bekleniyor. Büyük bir heyecanla ifa ediliyor elhamdülillah. Efendimiz oruç kalkandır buyuruyor. Kalkan olması nefsani arzuları çökertmesi. Ve cihattır buyuruluyor. Ve nefis cihadı, en büyük cihat nefis cihadı. Efendimiz Tebük seferinden dönerken Medine-i Münevvere'ye yaklaştılar. Sahabenin derileri kemiklere yapışmıştı meşakkatten, zorluktan. 1000 kilometre gittiler, 1000 kilometre döndüler. Efendimiz şimdi büyük cihada dönüyoruz buyurdu. Sahabe dedi ki, ya Resulallah, bundan daha büyük bir cihat mı var? Evet Efendimiz buyurdu, şimdi nefis cihadına dönüyoruz. Bu nefis cihadında da en mühim ibadet oruç olmuş oluyor. Bu şekilde oruç cehenneme bir kalkan durumuna giriyor. Cenab-ı Hak lealleküm tettekûn buyuruluyor. Yani beklenir ki, umulur ki ittika sahibi olursunuz, takva sahibi olursunuz. Yani oruç sayesinde nefisleriniz aşırı duygulardan uzaklaşır, körelir. Umulur ki takvaya erersiniz. Yani nefsin şerrinden korunursunuz. Yani oruç takvaya ermek demek ki ve nefsin şerrinden korunmamız için emredildi. Helaller riyazat halinde yaşanacak asgari hadde. Allah'ın verdiği nimetlerin kadri takdir edilecek. Cenab-ı Hakk'a şükür ve hamd artacak. Yine Cenab-ı Hak ondan aşağıdaki ayette mazurları bildiriyor. Seferde olanlar, meşakkatli olanlar, hastalar. Fakat her şeye rağmen mazeretler muaf tutuluyor. Lakin her şeye rağmen oruç tutmanız için bilesiniz sizler için elbette daha hayırlıdır. Yani seferde de olsanız bu orucun bir nimeti ve bir kadri.
Ramazan orucu ise sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilseniz ecrine bütün senenin Ramazan olmasını arzu edersin buyuruluyor. Ramazan ayı Kur'an'ın indiği bir ay. Yani Ramazan ayı Kur'an'la şereflendi. Cenab-ı Hak Ramazan ayı Kur'an'ın insanlara bir hidayet rehberi olarak hakkı batıldan ayıran apaçık deliller halinde indirildiği aydır buyuruluyor. Demek ki bir Kur'an ayı yaşayabilmek, Kur'an'la hemhal olmak, Kur'an'da fani olmak, Kur'an'la istikametlenmek, Kur'an mesajlarına gönül verebilmek. Yine bir hak dostu buyuruyor, dünya hayatından üç şey baki kalır. Birinci sadık arkadaş, Allah için arkadaş. İkincisi Kur'an'dan alınan feyiz. Üçüncüsü tenhalarda Allah'la beraber olmak, Cenab-ı Hakk'a olan zikir. Yani Ramazan Kur'an'la yaşanan bir ay olmalıdır. Kur'an'ın lezzeti tadılmalıdır. Ramazan bir lezzet, bir zevk haline gelmeli. Tabi bu kalbin durumuna göre. Bütün müminler aynı rahle başında oturur. Herkes kalbi seviyesine göre bir netice alır. Kur'an'la kalbin alakasına göre bir netice alır. Hazreti Ömer radıyallahu anh kötü bir iş için yola çıktı. Kız kardeşinin evine girdi. Kur'an okurken gördü, hissetti. Bir iki tokat attı. Kanlar içine bıraktı. Üzüldü sonra. Şu okuduğundan okusana dedi. Kızı Fatıma okumaya başlayınca birdenbire dünyası değişiverdi. İç dünya değişiverdi. Demek ki Kur'an'la alaka çok mühim. Kızı Fatıma'nın Kur'an olan alakası, kalbi alakası Hazreti Ömer'in hidayetine sebep oldu. Onun için herkes aynı rahle başında oturur. Fakat kalbi durumuna göre, kalbi seviyeye göre Kur'an'dan ayrı neticeler alır. Yine Cenab-ı Hak nimetlerimi saymakla bitiremezsiniz buyuruyor. Yani bu nimetlerin en mühimi, en büyük nimet Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehul beyan. Cenab-ı Hak Rahman Kur'an'ı öğretti buyuruyor. Ve insanı yarattı. Yani insanın yaratılma sebebi kulluk için. Liya'budun. Liya'rufun, Cenab-ı Hakk'ı tanıyacak. Kimin mülkünde yaşıyor? Niçin dünyaya geldi? Nereye gidecek? Niye yaratıldı? Geliş niye, gidiş niye? Bunun farkında olacak. Cenab-ı Hak da bunu rehber olarak, hidayet rehberi, hüden lil müttaki, Cenab-ı Hak Kur'an'ı öğretiyor. Her kitabın, mevcut kitapların Menşe-i faniler, Kur'an'ın ise menşe-i kaynağı Cenab-ı Hak. Yani Kur'an-ı Kerim'e böyle bir kalp ile bakabilme, istifade edebilmek için. Onu beyanı öğretti. Bütün hakikatler Cenab-ı Hak onu insana öğretiyor. Kur'an'la öğretiyor. Kur'an'la derinleştiği kadar. Kur'an rüştünü ikmal etmiş insanlığa son mesaj ve son çağrı. Kur'an muradı ilahi ifade eder. Kur'an'dan ancak Allah'a yakın olanlar daha iyi anlarlar. Kur'an tefekkürü sevdirir, düşünmeye sevk eder ve düşünmeyi, tefekkürü kolaylaştırır. İnsanın iç alemini temizler. Mümin Kur'an'la dolduğu zaman kemal bulur. Kur'an bizde kalbi yapımız kadar derinleşir. Bedeni temizlik kadar kalbi temizlik de zaruridir Kur'an'a aşina olabilmek için. Cenab-ı Hak Allah'ın ayetleri okunduğu zaman sağır ve kör davranmazlar buyuruluyor. Onun için Kur'an evet vefat edenlere de okunur ama Kur'an diriye gelen, insanlara gelen bir müminlere bir hidayet rehberi. Yine Kur'an'ın nasıl bir tesir ettiğini Cenab-ı Hak bildiriyor. Ve bu tesirle kendimizi bir kıyas edin. Bize Kur'an tesiri ne kadar? Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artan buyuruluyor. Demek ki kalp öyle bir hale gelecek ki Kur'an'la imanlar artacak, kalp bir lezzet haline gelecek. Kur'an mesajları tatbikata geçecek. Kur'an ve sünnet modeli hayatın her tarafına aksedecek. Aile hayatı, ticari hayat, iktisadi hayat, içtimai hayat. Velhasıl Peygamber Efendimiz de büyük bir lütuf. Kainatı tefekkür ayrı bir lütuf. Bu kainatı tefekkür insana verilmiş bir keyfiyet. Zerreden küreye neye dikkat etsek, kalbini derinleşirse bin bir türlü hikmet, bin bir türlü ibret, ilahi bir sanat harika, bir icat bediyası kainat. Bu mübarek günler ve geceler ayrı bir lütuf. Ramazan kulluktaki eksiklikleri, kulluktaki hastalıkları tedavi ayı olmuş oluyor. Sanki manevi bir hastane. Ramazan'da vazifelerimiz tefekkür arttırmalı. Cenab-ı Hak hep bizi tefekküre davet ediyor. Efela ya'kulun, efela tetefekkurun, ülül elbab. Düşünmez misiniz, akıl erdirmez misiniz, akıl sahipleri.
Kendimiz de tefekküre davet ediyor Kur'an-ı Kerim. Nasıl, nereden meydana geldik? Niçin meydana, niçin yaratıldık? Medeni hayatını bir nutfeden, bir spermden nasıl meydana geldi? Nasıl halden hale geçti? Nutfe, alaka, mudga, lahim, izam vesaire. Nasıl şekilsizlikten en güzel bir şekilde Cenab-ı Hak dünyayı getirdi? Cenab-ı Hak soruyor, ey insan diyor. Seni şekilsizlikten en güzel bir şekilde birleştiren Rabbine karşı seni aldatan nedir buyuruyor. Niye aldanıyorsun? Bir nokta kadar olmayan bir şeyden bu kadar içimizdeki cihazlar, bu kadar sistem nasıl meydana geldi ve bu sistem nasıl çalışıyor? Dünya hayatıyla tefekküre davet ediyor. Biz ömür verdiğimiz insana baştan güç kuvvet veririz buyuruyor. Ondan sonra yaratılışını ters yüz ederiz. Nünekküsü fil halk. Efela ya'kulun, insan akıl erdirmez mi? Yolculuk nereye? Niye yaratıldın? Güç kuvvet nerede? Şimdiki durumun nerede? Bu yaşlılık, ihtiyarlık, çarkülün bozulması, kimyanın bozulması bir yolculuk nereye? Dünya hayatını ahiret hayatı kadar kıyas yaptırıyor Cenab-ı Hak bize. İlla aşiyeten evduhaha. Sanki bu dünya hayatı ahiretten bir bakışla bir akşam karanlığı veyahut da bir kuşluk vakti. Semala tefekküre davet ediyor. Gökyüzüyle, o sonsuz alemle. Atmosferle tefekküre davet ediyor. Tabiat hadisesiyle ikaz ediyor, depremler vesaire, benzeri felaketler. Velhâsıl Cenab-ı Hak kulun bu tefekkürü arttırması, tefekkür neticesinde ibadet kolaylaşacak, huşu artacak, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya tefekkür vasıta olacak. Demek ki birinci Ramazan'daki zihni vazifemiz tefekkürü arttırma ve Allah'ın nimetlerini düşünme ve bu nimetlerin yarın hesabını düşünme. Cenab-ı Hak Kıyamet Suresinde insan başıboş bırakılacağını mı zannediyor buyuruyor. Müminin suresinde biz insanı abes yaratmadık, insan huzurumuza gelip hesap vermeyeceğini mi zannediyor buyuruyor. Duhan suresinde biz gökyüzünü, yeri ve içindekileri bir oyun eğlence olsun diye de yaratmadık buyuruyor. Velhasıl Ramazan-ı Şerif'te en büyük tedavi tefekkürün artması. Sadi Şirazi, olgun kimseler için ağaçlardaki bir tek yaprak marifetullah için Allah'ı tanıyan bir divandır buyuruyor. Affedersiniz, ahmaklar için de bütün yapraklar, bütün ağaçlar bir tek yaprak bile değildir. Yeni bir hak dostu, bu alem akiller için seyri bedai, ilahi azamet, ilahi sırlar, ilahi hikmetleri, ilahi tecellilerden ibret alma, ahmaklar için de yemekte şehvet.